En büyük ihanet yapanlar burada bugüne kadar.
Yardımları engelleyen AK Parti, borçlanmaları engelleyen AK Parti, belediye iştiraklerini batırmaya çalışan AK Parti diye çıkar bunu her İstanbulluya, 16 milyon İstanbulluya tek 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 anlatırız.
Kendi iş yapamamalarının önüne perde olarak bizi ve AK Parti hükümetini çekmesin.
31 Mart ve 23 Haziran öncesinde bahsetmiş olduğunuz topal ördek örneğini bence belediyelere falan değil tüm İstanbul halkına dediğinizi anlıyoruz buradan. Siz İstanbul halkını topal ördeğe çevirmeye çalışıyorsunuz ama bu gariban halk emin olun tokadı vuracak size.
Gerçekten çok komiğime gidiyor. Yahu kahramanlık edasıyla borç istendiği nerede görüldü ya? Kahramanlık edasıyla borç isteniyor. Ve bunu da tarihi bir olay olarak sunuyorlar. Bu çerçevede eğer borca hayır demek ihanetse en büyük ihanet yapanlar burada bugüne kadar. Bugüne kadar İstanbul'da hiçbir borçlanmaya evet demeyen arkadaşlarımız burada. Ama burada şunu özellikle ifade etmem gerekir ki gerçekten özellikle Cumhuriyet Halk Partisi temsilcileri ve Büyükşehir Belediye Başkanı oldu bittiyle bir mahalle baskısıyla bizi gerçekten İstanbul'un geleceğini karartacak kararlar almamıza teşvik ediyorlar. Neymiş? AK Parti borçlanmalara evet demiyormuş. Neymiş efendim? AK Parti sosyal yardıma hayır diyormuş. Aziz İstanbullular, aziz İstanbullular, söylüyorum, bunların hepsi külliyen yalandır. Bugüne kadar İstanbul için hangi projeyi getirdiğinizde biz buna hayır dedik? Bakınız, biz hakikatları konuşup hakikatlar üzerinden siyaset üretirsek çok daha doğru bir menzile varırız. Bu toplantıda elbette şunları konuşmayacağız. Sayın Başkan'ın kapı kapı dolaşarak İstanbul'un bütçesini %50 artıracağım, İstanbul'un bütçesi her şeye yeter, İstanbul'un kaynakları her şeye yeter diyerek gece gündüz konuştuğunu elbette konuşmayacağım. Bu kadar açık bir meselede Sayın Başkan'ın İBB çok zor durumdan geçiyor, aylık 1 milyar 1 milyar 200 milyon ihtiyacı var derken çocuk televizyon kanallarına verdiği reklam israfından da bahsetmeyeceğim.
Sayın Başkan'ın kendisini müfti makamında görerek İstanbullulardan zekat ve fitre istemesinden de konuşmayacağım. Sayın Başkan'ın 23 Nisan hediye paketlerinde bu toplumsal anlamda gerilim alanları oluşturacak o işgüzarlık içeren broşüründen de bahsetmeyeceğim. İstanbul'un en zor günlerinde otobüsleri ve vagonları bagaja, garaja çekerek o ekmeğine, işine gitmek isteyenlerin o tıklım tıklım toplu taşıma araçlarında hangi eziyetleri çektiğini de konuşmayacağım. Ve özellikle Fazilet durağı üzerinde sabahın 5'inden ekmeğini almak için, işine gitmek için gidenlere organize kötülük dendiğini ve bunun da bir türlü ispatlanmadığını da konuşmayacağım. Evet, bunların hiçbirinin ayrıntılarını konuşmayacağım. Ama aziz İstanbullulara şunu söyleyeceğim. Kim ki sizin huzurunuza gelip de şunu söylerse, AK Parti bizi engelliyor, AK Parti bize yaptırmıyor, Cumhur İttifakı bizi engelliyor, Cumhur İttifakı bize yaptırmıyor diyorsa külliyen hepsi yalandır, yalandır, yalandır. Ve Sayın Başkan'dan özellikle ricam şudur. Kendi iş yapamamazlığını, kendi kadrosunun iş yönetememezliğini, İGDAŞ faturalarında olduğu gibi İstanbul'a tarihi, evet bugüne kadar yaşamadığı zamlı faturalara gönderdikleri gibi kendi iş yapamamalarının önüne perde olarak bizi ve AK Parti hükümetini çekmesin. Eğer perde arıyorsa kendi yanında, kendi sağında, kendi solunda, kendi çevresine baksın. Biz bugüne kadar hep hayra motor olduk. Allah'ın izniyle şerre fren olmaya devam.
Vallahi çok cevap hakkı doğuyor. Bana da doğdu ama bak cevap vermiyorum farkındaysan. Ya benimle ilgili 10 madde sıraladın Tevfik Bey. Bak dönüp cevap bile vermedim. Yapma gözünü seveyim. Bak yapma. Ben 10 tane iftiranı hiç duymazlıktan geldiğim için, anlam olmadığı için sen de öyle yap. Eğer öylesin.
Sayın Başkan merak etmeyin, ben kimseye iftira atmam.
Hepsi iftira.
Hayır, hayır, hiç kimseye iftira atmam.
Hepsi iftira, hepsi iftira. <laughs>
Sokakta Büyükşehir Belediyesi'nin kolileri Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerince nasıl dağıtıldığını biz görüyoruz.
Ellerinde gençlik teşkilatlarının nasıl dağıttığını biz görüyoruz. İkincisi, bizim belediyelerimizin hiçbir tanesinde gelin büyükşehir kolilerini beraber dağıtalım diye bir teklif, talep gelmemiştir.
Burası bu dönemde yardımlaşma ve koordinasyon merkezi olarak kurulmuştur. Buraya benim danışmanım vasıtasıyla ilgili başkan yardımcıları en az 2 kez davet edilmiştir. Süreci yönetme, beraber koordine etme konusunda hiçbir belediyeniz buraya temsilci yollamamıştır. Bilginize sunarım. Dolayısıyla o konuda gelenlerle yola devam edilmiştir. Bilginiz olsun. Yani bize verilmedi demeyin. Vermek için çaba gösterdik. Hiçbir toplantıya katılmadınız. O sizin tercihinizdi. Biz bir şey yapamazdık. Dünya normal bir dönemde değil. Şehir normal bir dönemde değil. Bakın bir örnek vereceğim size. Seul Belediye Başkanı ile yaptığımız görüşmede yerel yönetimlere aktarılan kaynak 135 milyar dolar. Yerel yönetimlere aktarılan kaynak 135 milyar dolar. Şu an Türkiye'de yerel yönetimlerin kasasına girecek bir para henüz tanımlanmadı bütçe tarafından. Bakın tekrar söylüyorum. Yani Esenler Belediyesi'nin, Beylikdüzü Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin kasasına ekstra girecek tek bir kuruş tanımlanmamıştır. Bu vahim bir durumdur. Belediyelerin hizmetleri vatandaşa günlük, anlık dokunan işleri yapar. Hepiniz bunu yapıyorsunuz zaten. Benden daha eski yapanlar var aranızda. Dolayısıyla burada biz ya 100 milyon fazla alalım, 100 milyon eksik alalım. Tabii ki çabalayacağız. Tabii ki deli divane olacağız. Tabii ki bu süreçleri çözme konusunda gece gündüz çalışacağız. Ama alınan bu kararlar tarihe not düşmektir. Onun altını çizeyim. Efendim geçmişte o yapmıştır mı? Yanlış yapan yanlış yapana aittir kardeşim. Kim yapmışsa, hangi parti yapmışsa umurumda da değil. Her kim yapmışsa onu da söylerim yani, sorun değil. Ama bu büyük yanlıştır. Pandemi bünyesinde bu büyük yanlıştır. Çünkü sizin vereceğiniz borçlanmadan sonra şu kapıda çantasıyla, parasıyla bizi bekleyen bir finans kuruluşu yok. Biz arayacağız, bulmaya çalışacağız. En uygun koşullarda borçlanmaya çalışacağız. Bulduğumuz bu paralarla mecburi yapmak zorunda olduğumuz işleri bırakın, geçmiş yıllardan olan borçları ödemek için bunları yapmak zorundayız. Bizim borçlarımız var. Borçlu bir belediyemiz var. Bilançoda yazıyor bunlar. Borcumuzu ödeyeceğiz. Yapmak zorunda olduğumuz işleri yapacağız. Değerli meclis üyeleri, aldığımız karar bu karardır.
Gönlüm isterdi ki bugünkü kararlar siyasi bir karar olmasın. Onun için değerli arkadaşım, kıymetli kardeşim yanlış anlamasın. Hangi finansal tarifi yaparsanız yapın, hangi finansal ve ekonomik teoriden başlayıp hangi teoriden bitirirseniz bitirin, bunun adı siyasi bir karardır. Üzülerek söylüyorum, siyasi bir karardır.
Finansal dille değil, halk diliyle konuşayım. Dükkanın içerisindeki sermaye eğer borçlarla karşılanıyorsa o dükkan bir gün iflas eder. Şu anda Türkiye dimdik ayakta, sen merak etme. Türkiye şu anda dimdik ayakta, sen merak etme.
Evet, dinleyelim lütfen sözcünün lafını.
Sayın Başkan değerlendirmede bulundu, ben de değerlendirmede bulunuyorum. Elbette kamu yönetimleri ihtiyaç duydukları borçlanma ile ilgili arayışlara girerler. Ancak bu borçlanma kamu açıklarını ortadan kaldırmak için tek kaynak olmamalıdır. Burada özellikle biz gerekli hesaplamaları yaptığımızda burada 648 milyonluk bir borçlanma yetkisi verdiğimizde Büyükşehir Belediyesi'nin bu süreci yönetebileceğini düşündüğümüzden dolayı 648 milyonluk borçlanma izni vereceğiz. Eğer sizin bize getirdiğiniz teklifler çerçevesinde baktığımızda bir maddeyi çıkarttınız, o madde de olmuş olsaydı yaklaşık 12 milyarlık borçlanma teklifi vardı burada. 12 milyar. Yani İstanbul Büyükşehir bütçesinin neredeyse %50'si.
Düzeltme yapalım. 12 milyarlık borçlanma yoktu. Adınız soyadınız kadar biliyorsunuz ki o bir İETT ile ilgili süreç yönetimiydi. 4 yıllık bir süreç yönetimiydi. Kelime oyunu yapmaya gerek yok. Bizim istediğimiz borçlanma nettir. Bütçede bize yetki verdiğiniz borçlanma kadardır. 4.3 milyardır. Oy birliğiyle verdiğiniz borçlanma kadardır. Bugünün olağanüstü dönemlerine karşılık bunu istemekteyiz. Bu borçlanmayı isterseniz bunu nakde dönüştürmek 4-5 aydır. Ne yazık ki geçmişte borçla süreci yönetmenin bedelini bu sene ödüyoruz ama bunun üstesinden biz geleceğiz, siz endişe etmeyin. Biz kurtaracağız bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni.